Bedensel engelli yüzücüler Kahramanmaraş'ı yine gururlandırdı. Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu Başkanlığı tarafından beş yedi Aralık iki bin yirmi iki tarihleri arasında Konya'da düzenlenen Para Yüzme Türkiye Şampiyonası ve Milli Takım Seçme Yarışması Türkiye geneli yüz altmış beş sporcunun katılımıyla gerçekleştirildi. Şampiyonada Kahramanmaraş'ı temsil eden farklı spor kulüplerinden on dört sporcu on üç altın, on altı gümüş, on dokuz bronz olmak üzere toplamda kırk sekiz madalya kazandı.
Yolunuz bahtınız açık olsun gençler.
<laughs> Yarışlara hazırlandık. Uzun bir süreç, bir sakatlık yaşadım. Sakatlık olmasaydı daha çok derece alacaktım. Ee, çalıştık, didindik, madalya aldık sonunda ya.
Yarıştan önce uzun bir çalışma süreci geçirdik. Ee, ve bu madalyalarla da çalışmalarımın karşılığını aldığını düşünüyorum. Ee, Gençlik Spor İl Müdürümüze çok teşekkür ediyorum tanıdığı imkanlardan dolayı.
Gerçekten yoğun bir çalışma geçirdik. Çalışmamızın karşılığını aldık. E, İnşallah bundan sonraki önümüzde Aksaray yarışımız var. Ona çalışacağız inşallah. Okullar arasında iş. İnşallah onda da madalya alıp derecemi düşürüp il müdürümüzü şey heyecanlandıracağım, sevindireceğim inşallah.
İnşallah.
Sözüm olsun. Bir de bir de bir, bir tek isteğim var.
İnşallah.
İnşallah tam olimpik havuzda görürüz.
İnşallah.
Yani onu istiyoruz.
İnşallah.
Başka bir şey demiyorum yani. Her, her şey için teşekkürler. Verdiği, verdiği imkanlar için ayrıca teşekkür ederim. Yani buradan bir de bir şey söylemek istiyorum. Bazı insanlar şöyle diyor işte, ben dışarıdan görüyorum. Bu çocuk diyor işte engelli olduğu için yapamaz. Ön yargılı insanları lütfen uyaralım bu konuda. Yani bütün engelli kardeşlerimi buradan uyarmak istiyorum. Bu konuda size böyle bir şey diyen olursa siz direkt başınızı dik tutun ve ben her şeyi yapabilirim deyin, buna inanın. Yani engelli kardeşlerimden bir de bunu istiyorum. Teşekkür ederim.
Kahramanmaraş Gençlik ve Spor İl Müdürü Cemil Boz, şampiyona dönüşü başarılı yüzücülerin on iki Şubat Kapalı Yüzme Havuzu'nda gerçekleştirdikleri antrenmanlarını ziyaret ederek başarılarının devamını diledi.
Çocukların hali ortada maşallah. Emeklerinin karşılığını her gittikleri turnuvada alıyorlar, geliyorlar. Ee, bu şehrin yetenekli gençleri övgüyü sonuna kadar hak ediyor. Ben burada emek harcayan antrenör arkadaşlarıma ve çocuklarına inanarak buraya getiren, spordan mahrum bakmayan başta velilerine çok teşekkür ediyorum. Bizim görevimiz bu arkadaşlara bu imkanları sağlamak. Bu arkadaşların spor yapması için elimizden geleni yapıyoruz. Ve bunlar da bizleri mahcup etmiyorlar. Şehrimizi temsil ediyorlar. Tebrik ediyorum emeklerinden dolayı. Allah yollarını açık etsin. İnşallah e, olimpiyatlara da bu şehrin evlatları damgasını vuracaktır diye inanıyorum. İşte Beytullah, Sevilay Şükrü niye başkaları çıkmasın? Çıkacaktır da ben buna yürekten inanıyorum. Allah yollarını, bahtlarını hepsini açık etsin inşallah.